Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz ünite değerlendirme 1. Birinci sorumuzu okuyorum. Yukarıdaki sandık içinde bulunan portakalları hangi öğrenci doğru saymıştır? A 30, B 33, C 36. Evet, önce ben bir sandıktakileri sayayım. 4, 8, 12, 4, 8, 12, 4, 8, 12. Evet. Şimdi sormak istiyorum Yunus Emre, bu soruyu nasıl cevaplandıracağım oğlum? Yunus Emre diyor ki öğretmenim 12'leri toplayarak. Evet, 12'leri topluyorum. 2, 4, 6. 1, 2, 3, 36. Evet Mehmetcan, farklı olarak nasıl yapabiliriz bu soruyu? Mehmetcan diyor ki öğretmenim her sandıkta 12 tane varsa 3 tane de sandık varsa 12 3 ile çarpalım. Çarpalım bakalım. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Evet, gördüğünüz gibi Yunus Emre'nin toplayarak bulduğu sonuç da 36, Mehmetcan'ın çarparak bulduğu sonuç da 36. Doğru cevap C şıkkı 36. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Akvaryumdaki balıkların sayısını hangisi doğru bilmiştir? A 27, B 28, C 26. Evet, şimdi Aymina bize akvaryumdaki balıkları sayacak. Evet Aymina. Saydım mı bütün balıkları? Evet, saydım diyor öğretmenim. Kaç kızım? 27. Evet, 27 tane. Ben de 27 tane buldum. Doğru cevap A şıkkı. Evet, gelelim üçüncü soruya. 9 birlik ve 7 onluktan oluşan sayı hangi seçenekte verilmiştir? A 97, B 79, C 77. Evet, bunu da bize Ecrin Döner söylesin. Evet, Ecrin Döner diyor ki öğretmenim bizi yanıltmak için birlikleri önce vermiş, onlukları sonra vermiş ama biz önce onluğu 79. Evet, 7 onluk 70, 9 birlik 9, 70 ile 9'u topladık mı 79. Evet Ecrin, doğru söyledin. B şıkkı 79. Evet, gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soru bize Ege Aksoy cevaplandırsın. Evet Ege, Ege'nin tişörtünde yazan sayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? A 2 düzine eşittir diyor. Evet Ege, 2 düzineye mi eşit? Evet, bir düzine 12, 2 düzine 24 diyor Ege Aksoy. Evet, B şıkkını da bize Tuana söylesin. Sayının en yakın olduğu onluk 30'dur diyor Tuana. Doğru mu? 24 kaça yuvarlanır Tuana? 20. O zaman yanlış değil mi? Evet, Tuana diyor ki B şıkkı yanlış. Gelelim C şıkkını da bize Elif Nur söylesin. Elif Nur, 24 2 onluk 4 birlikten oluşmaktadır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru diyor. O zaman B şıkkı yanlış. O yüzden doğru cevap B şıkkı. Evet, 5. sorumuza geldik. 5. sorumuzda aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağına 2 eklersek yeni sayımız 51 olur. Evet, bunu Nurbanu söylesin. Nurbanu, bu soruyu nasıl yapmam gerekiyor kızım? Nurbanu diyor ki onlar basamağına 2 eklediyse öğretmenim biz de onlar basamağında 2 çıkaralım. Evet, 51'i yazdım. Onlar basamağı neresi? 5'in olduğu yer. 5'in olduğu yerden 2'yi çıkardım. Kaç çıktı? 31. Evet, doğru cevap A şıkkı. Evet, gelelim 6. soruya. 6. soru, yukarıdaki sayılarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Evet, sayılar 28, 29, 32, 34. Şimdi Ahmet bize söyleyecek A şıkkı doğru mu diye. Üçer ritmik sayma örüntüsüdür. Doğru mu Ahmet? Ahmet hayır diyor. B'yi bize Burak söylesin. Burak 4 sayı da 30 sayısına yuvarlanır diyor. Bakalım mı? Evet, bakalım Burak. 28 kaça yuvarlanır? 30'a. 29 kaça yuvarlanır? 30'a. 32 kaça yuvarlanır? 30'a. 34 kaça yuvarlanır? 30'a. O zaman B şıkkı nedir? Doğrudur değil mi Burak? Evet, B şıkkı doğrudur. C şıkkını ise bize Cengiz söylesin. Cengiz, en büyük sayı 29 mudur bu sayıların içerisinde? Cengiz hayır diyor. Bu bilgi yanlış diyor. Evet, bu bilgi yanlış. Doğru cevap B şıkkı. Evet, şimdi 7. soruya geldik. 7. soruyu da bize Ecrin Özorlu cevaplandırsın. Ecrin, 8'den başlayıp ileri doğru ikişer ritmik sayma yaparken söylediğimiz 5. sayı hangisidir? Evet, Ecrin Özorlu bize saymaya başlasın. 8'den başlayıp dediği için 8'i de sayıyoruz. 8, ikişer dediği için 10, 12, 14, 16 diyor. Doğru cevap C şıkkı. Evet, şimdi 8. soruyu ise bize Ege Eskicioğlu cevaplandırsın. Ege, yukarıdaki sayılardan kaç tanesini üçer ritmik sayma yaparken söylemeyiz? Evet, Ege ilk önce bize üçer ritmik sayar mısın? Evet, 3, 6 dedi, 7 yok, 9, 12, 15, 18, 21 dedi, bunlar yok. 24, 27 bu da yok. Sayalım kaç tane Ege? 1, 2, 3, 4. Evet, A şıkkı 4 sayı. 4 sayı yok. Evet, gelelim 9. soruya. 9. sorumuzu da Melik Efe cevaplandırsın. Melik Efe 74, üçgen, 80 kare, 83. Sayıların arasında bulunan üçgen ve kare şekillerin yerine hangi kelimeler yazılmalıdır? Yani büyüktür mü, küçüktür mü Yazılması gerekiyor Melik Efe. Evet, Melik Efe diyor ki öğretmenim diyor 74 küçüktür 80'de, 80 de küçüktür 83'te. Evet, buna göre doğru şık hangisi? C şıkkı. Üçgen de küçüktür, kare de küçüktür. Evet, gelelim 10. soruya. 10. soruda Kazım bize cevaplandırsın. Kazım, çiçeğin yaprağında yazan sayıların büyükten küçüğe doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir? Evet Kazım, çiçeğe bakıyorsun. Evet, en büyük sayı kaç Kazım? Kazım 42 diyor. 42, 40, 34, 26, 18. Evet doğru Kazım. Bakıyoruz 42 ile başlayan şık zaten sadece bir tane var. O da C şıkkı. Doğru cevap C şıkkı. Evet, burada 4 tane yeni nesil soru var. Bunları da kalan arkadaşlarımızla beraber cevaplayacağım. Soruyu okuyorum. Zeynep üçer ritmik sayma yaparken Zehra dörder ritmik sayma yapmayı tercih ediyor. Zeynep üçer üçer 30'a kadar sayarken Zehra dörder dörder 40'a kadar sayıyor. Bu sırada bazı sayıların hem üçer ritmik saymada hem de dörder ritmik saymada söylendiğini fark ediyorlar. Sizce ikisinin de sayarken ortak söyledikleri sayılar hangileridir? Evet, şimdi üçer üçeri bize Berat söylesin. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet. Şimdi Nil de bize dörder dörder saysın. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 dedi Nil. Evet. Berat'la Nil sayıları bize saydılar. Şimdi Ece Su da burada ortak olan sayıları bize bulsun. Evet Ece Su, ikisinde ortak olan. Evet Ece Su diyor ki 12 var öğretmenim. Evet 12 var. Fatıma sen söyle bakalım başka kaç var? Fatma diyor ki ikisinde olan 24 var. Evet Fatma, ikisinde olan 24 var. Başka var mı? Yok diyorlar. Evet Ece Su ile Fatma 12 ile 24 dediler. Doğru cevap B şıkkı 12 ve 24. Evet gelelim ikinci soru. Emin üçer ritmik sayma yaparken bir sayıya gelince duruyor ve o sayıdan ritmik saymaya ikişer olarak devam ediyor. İkişer ritmik saymaya başlayan Emin'in üçüncü söylediği sayı 24 olduğuna göre Emin hangi sayıda üçer ritmik saymayı bitirip ikişer ritmik saymaya başlamıştır? Evet, bu soruya da Kaan'la başlayalım. Kaan, Emin üçer ritmik sayma yapmaya başlamış. Belli bir yerde durmuş, ikişer devam etmiş. Ne yapabiliriz? Diyor ki öğretmenim en son söylediği 24'ten geriye gidelim. Evet gidelim oğlum. 24'ten kaça geri gideceğiz?
İkişer gittik. 24, 22, 20. Evet. Bu ikişer saydıkları diyor Kaan. O zaman Taha da söylesin o zaman bize üçüncü saymayı kaçta bitirmiş? Evet. Taha diyor ki 20'den önce öğretmenim üçerin 18'i var. Evet. Doğru. Kaan'la Taha doğru bildi. Evet. Bu çocuk önce üçer üçer 18'e kadar saymış. 18'e geldikten sonra da ikişer saymaya başlamış ve üçüncü söylediği sayı da 24. Evet. Doğru cevabımız C şıkkı 18. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda Ayla öğretmenine haritamızdaki renklerin ne anlama geldiğini sordu. Öğretmenimiz de her rengi bir ilimizi gösterdiğini söyledi. Bu kez Ayla kaç tane ilimiz olduğunu sordu. Öğretmenimiz illerimizin sayısı iki basamaklı en büyük doğal sayının 18 eksiğine eşittir dedi. Ayla kısa bir işlemle illerimizin sayısını buluverdi. Sizce Ayla illerimizin sayısını kaç olarak bulmuştur? Evet, bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bunu da bize Fatih söylesin. Fatih diyor ki öğretmenim ilk önce iki basamaklı en büyük doğal sayıdan 18'i çıkaracağız diyor. Eksiği dediği için. O zaman Muhammed bize söylesin bakalım. En büyük iki basamaklı doğal sayı kaç Muhammed? Muhammed 99 diyor. Evet, 99. 18 eksiği dediği için de çıkarıyoruz dedi Fatih. Çıkaralım. Evet, çıkarma işlemini de bize Nisanur yapsın. Nisanur 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Evet Nisanur 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. Evet, doğru cevap neymiş? 81. Evet, A şıkkı 81. Evet, oradan Çınar bir şey söylüyor. Evet Çınar, ne diyorsun? Çınar diyor ki öğretmenim zaten biz hayat bilgisinde 81 ilimiz olduğunu öğrenmiştik. Evet, doğru söylüyorsun Çınar. Zaten 81 ilimiz olduğunu biliyoruz ama soruyu çözmek için söylemedik değil mi? Evet. Evet, şimdi sıra dördüncü sorumuzda. Fuat üçer üçer 30'a kadar ritmik sayma yaparken Derya söylediği sayılardan çift sayı olanları yazarak not alıyor. Daha sonra Derya bu sayıları topluyor. Sizce Derya bu sayıların toplamını kaç bulmuştur? Evet, ilk önce Enes bize çift sayıları söylesin. Enes diyor ki birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar çift sayıdır diyor. Evet, şimdi bize tek sayıların da ne demek olduğunu Bekir söylesin. Evet Bekir, birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 rakamları olan sayılar da tek sayıdır diyor. Evet, şimdi Ela ise bize üçer üçer 30'a kadar saysın bakalım. Evet Ela 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Evet, şimdi Çınar bize burada çift olan sayıları söylesin. Evet, çift sayı ne olacaktı Çınar? Birler basamağında 2, 4, 6, 8 ya da 0 olacaktı değil mi? Evet, 6, 12, 18, 24, 30. Evet Ela, şimdi ne yapacağız? Evet, Ela diyor ki öğretmenim altını çizdiğiniz çift sayıları toplayacağız. Evet, topluyoruz. Büyükten başlıyorum Ela. 30, 24, 18, 12, 6. Evet Ela, 8, 2 daha 10, 6 daha 16, 4 daha 20, 20'nin 0'ı, elde var 2. Evet Ela, 3, 2, 5, 1 daha 6, 1 daha 7, 2 daha Ela 9. Evet. Evet Ela, Ela 9 dedi, 90. Doğru cevap C şıkkı. Evet çocuklar, sorularımızı bitirdik. Hepinize kocaman birer yıldız ve aferin gönderiyorum. Sizi seviyorum, sizi çok özledim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.